Ege Denizi gözler tabii Santorini'de, çünkü Santorini'de depremler yaşanmaya devam ediyor. Dün önceki günlere göre nispeten biraz daha az sayıda depremin yaşandığı, depremin büyüklüklerinin azaldığı bir gündü. Ancak baktığımızda ardı ardına artçıların yaşandığı, daha doğrusu ardı ardına depremlerin yaşandığı bölge 9000'den fazla deprem meydana gelmiş durumda. Dünkü depremler genellikle 4,2-4,3 büyüklüğünde depremlerdi. Ancak önceki gün yaşanan 5,1 ve 5,2 büyüklüğündeki depremin ardından dün buna benzer bir tablo bir daha yaşanmadı ama bu depremlerin azaldığı anlamına da gelmiyor. Uzmanlar uyarıyor çünkü yaşanabilecek olası bir tablo, olası büyük bir deprem sadece Santorini ve çevresini değil Türkiye'yi de yakından etkileyecek. Aydın'da AFAD tarafından önemli bir toplantı düzenlendi. Bilim adamları bir araya geldi. Yaşanabilecek o büyük felaketin etkileri konuşuldu.
Ege Denizi'nde yaşanan hareketliliğin yol açacağı muhtemel riskler değerlendirilerek ilk andan itibaren AFAD Başkanlığı ile koordineli bir şekilde yerel yönetimlerimizden güvenlik güçlerimize, akademisyenlerimizden sivil toplum kuruluşlarına kadar tüm paydaşlarımızla işbirliği içerisinde riskleri en aza indirmek için çalışmalarımızı Aydın ili olarak sürdürüyoruz.
Ege Denizi'ndeki depremlerin ardından bilim insanları ve AFAD harekete geçti. Birbiri ardına risk değerlendirme toplantıları düzenlendi.
Yunanistan'ın Santorini adasında devam eden deprem fırtınasının Ege kıyılarına olan etkileri ve risklerle ilgili geçtiğimiz gün Muğla'da yapılan toplantının ardından ikinci risk değerlendirme ve koordinasyon toplantısı Aydın'da yapıldı.
AFAD Afetlere Müdahale Genel Müdürü Doktor Sadi Ergin, olası afet durumunda hayata geçirilecek plana değindi.
Afetin öncesi, esnası ve sonrasına yönelik çalışmalarımız var. Yani risk azaltma, müdahale ve iyileştirme.
AFAD Deprem Risk Azaltma Genel Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar, deprem ve tsunami ile ilgili olası senaryoların masaya yatırıldığını söyledi.
Aslında bizim kıyılarımızda tedirgin olmamızı gerektirecek boyutta bir tsunami'nin oluşmayacağını öngörüyoruz. Bu tabii önemli bir ayrıntı. Birçok tabii modelleme sonucunda bu yargıya varıyoruz.
Jeoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Cevdet Yalçıner, büyük bir tsunami beklenmediğini ancak tedbirli olunması gerektiğini söyledi.
Bireysel olarak yapmamız gereken denizde herhangi bir olay çekilme olursa zaten tsunami'nin geldiği belli olur. İlk dalga centilmendir. Bu dalgaya aldanmayalım ve kıyıdan uzaklaşalım.
Volkan bilimci Gökhan Atıcı, volkanik tehlikeyle ilgili gerekli önlemlerin alındığını aktardı.
Bizim hazırlıklarımız devam ediyor ve AFAD'la birlikte bunları her türlü senaryoya göre önlemi alınıyor. Yani çok şu anda korkulacak bir şey yok ama bu demek değildir ki önlem almayacağız. Biz önlemlerimizi alıyoruz, senaryolarımızı belirliyoruz. Buna göre de Bütün kurumlar, devletin bütün kurumları, üniversiteler, hocalarımız ortak akılla hareket ediyoruz.